Feride, gelir misin?
Sıntır. Ne işin var burada?
Feride, rica ediyorum gelir misin?
Gelmiyorum, git.
Sen gelmezsen ben gelirim oraya.
Şşt. Zor gelirsin.
İyi, o vakit günah benden gitti.
Şşt. Dur dur. Git, arkaya git.
Ha şöyle yola gel. Hadi bakalım. Feride. Barıştık mı?
Öyle gecenin bir vakti kıyın kıyın yanaşıp gözlerini kırpıştırdığında özür dilemiş olmuyorsun.
Özür dilerim.
Öyle sesini hörül hörül yaptığında da özür dilemiş olmuyorsun.
Feride, gerçekten özür dilerim.
Özür dilediğinde geçeceğini mi sanıyorsun?
Öf tamam. Ne yapmam lazım? Beni bağışlaman için ne yapmamı istiyorsun?
Hiçbir şey. Git buradan yeter.
Gidemem.
Peki. Ben de o zaman bekçiyi çağırırım. Sana yolu gösterir. Bek...
Tamam. Beni iki saniye daha dinle. Ondan sonra gideceğim. Tamam mı? Seni bu denli inciteceğimi bilseydim yemin ediyorum yapmazdım. Lakin bana darılmaz, gücenmezsin sanıyordum. Hem aslında iyi de oldu. Sendeki kıymetimi gördüm. Çünkü benim tanıdığım Feride'yi yalnızca sevdiği insanlar üzebilir.
Özür dilerken bile öldürmeye çalışır gibisin.
Sen hala ağzından mı nefes alıyorsun? Kaç defa söyledim Feride sana?
Saatimi düşünüyormuşsun gibi davranma. Ben kötü kalpli insanları artık hayatımdan çıkardım. Küsüm sana. Hep de küs kalacağım.
Feride, gerçekten benim kötü kalpli biri olduğuma inanıyor musun?
İnanmak değil ki insanı yıkan. İnanamamak.
Eğer bana bir şans verirsen sana kalbimi ispat edebilirim. Düzeltebilirim aramızda yaşanan her şeyi. Temize çekebilirim.
Mümkün mü sanıyorsun? Zamanı geri alabilir misin? Geri döndürebilir misin olup bitenleri? Hı?